Evet, Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Bugün de sizlere Steam hafta sonu indirimleri ve de Warhammer Skulls Video Oyunları Festivali'nden güzel oyunlar seçtim. Maalesef biraz zaman sıkıntısı yaşadığım için neredeyse bir bu kadar daha oyunu video dışında bırakmak zorunda kaldım. Tabi bu durumu aslında genel olarak tüm indirim videolarım için de geçerli. İş, güç, çoluk çocuk derken sınırlı zamanı olan biri olarak videolara istediğim sayılarda oyunları maalesef koyamıyorum. Yapacak bir şey yok, ne diyelim, elimden gelen bu. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın diyerekten oyunlara geçelim. Aeterna Noctis bizlere karanlık ve merakla dolu destansı bir macera sunuyor. Kadim güçlerin çatıştığı ve sırların çözüldüğü fantastik bir dünyada yolculuğa çıktığımız Aeterna Noctis, güzel görselleri, eğlenceli kombat ve platform mekaniklerinin yanı sıra zorlayıcı bosslara da sahip. Aeterna Noctis yüzde elli beşlik indirimle yirmi iki nokta elli T L. Orijinal Toy Soldiers oyununu ve çıkmış olan dört D L C'yi kaplayan Toy Soldiers Complete, strateji ve kule savunma türünün güzel örneklerinden biri. Onlarca görevi barındıran oyunda isterseniz arkadaşınızla birbirinize karşı mücadele edebiliyorsunuz. Oyundaki orduların stratejik derinliği ve çeşitliliği saatlerce süren eğlence sunarak hem orijinal oyunun hayranları hem de bu türün hayranları için güzel bir deneyim sunuyor. Toy Soldiers Complete yüzde kırklık bir indirimle on dört nokta kırk T L. Apsulov End of Gods, İskandinav mitolojisini korku unsurlarıyla birleştiren karanlık ve atmosferik bir hikayeyle karşımıza çıkıyor. Tanrıların sırlarını açığa çıkarırken antik teknoloji ve korkunç yaratıklarla dolu unutulmaz bir dünyayı keşfedeceğimiz gizem gerilim oyunu Apsulov End of Gods yüzde doksanlık bir indirimle üç nokta yirmi T L. Görsel roman diye tabir ettiğimiz türde olan ve yaptığımız seçimlere göre farklı ilerleyiş sergileyen The Letter, gizemli bir lanetle birbirine bağlanan bir grup karakteri takip eden sürükleyici bir korku oyunu. Bir lanetin pençesine düşmüş yedi karakter ile etraflarını saran karanlık sırları ve doğaüstü olayları ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. The Letter yüzde altmışlık indirimle on iki nokta kırk T L. Dünyayı cehennemin güçlerinden kurtarmakla görevli amansız kahramanımız Doom Slayer ile düşmanlara gerçek cehennemi yaşatmak ister misiniz? Son yılların en iyi F P S oyunlarından biri olan Doom Eternal, muhteşem grafiklerinin yanı sıra gaza getiren müzikleri ve de inanılmaz tatmin edici aksiyonu ile yüzde yetmiş beşlik bir indirimle seksen yedi nokta yirmi beş T L'ye sizleri bekliyor. The Friends of Ringo Ashikawa, Ringo Ashikawa adlı bir lise suçlusunun ergenlik, arkadaşlık ve kendini keşfetmenin zorluklarını aşmasının öyküsünü konu alıyor. Yeri geliyor çetelerle mücadele ediyor, yeri geliyor arkadaşlarınızla televizyon izliyor ya da bilardo salonuna girip bilardo oynayabiliyorsunuz. Yani oyunda yapabileceğiniz etkinlik sayısı oldukça fazla. The Friends of Ringo Ashikawa yüzde altmış birlik bir indirimle otuz sekiz nokta doksan dokuz T L. Dört arkadaştan oluşan bir grup kendilerini liselerinde kabus gibi bir salgın sırasında kapana kısılmış halde bulurlar. Kampüs canavarca yaratıklar tarafından istila edildiğinden düşman sürüleriyle savaşmalı, bulmacaları çözmeli ve en önemlisi hayatta kalmalısınız. Co-op olarak da oynayıp eğlence katsayısını arttırabileceğiniz beat'em up oyunu Final Exam yüzde altmışlık bir indirimle yedi nokta yirmi T L.
The Ascent oyununda güçlü şirketler tarafından kontrol edilen ve genişleyen bir metropol olan Veles'in distopik dünyasında gizemli bir şirket çöküşünün ortasında kalmış bir işçi olarak oynuyoruz. Oyunda tehlikeli bölgelerde gezinmeli, rakip gruplarla yüzleşmeli ve kaosun ardındaki sırları ortaya çıkarmalısınız. Cyberpunk atmosferini sizlere sonuna kadar hissettiren The Ascent bu tarz bir oyun için etkileyici görsellere sahip. Çok derin olmasa da yan görevler de yapabildiğimiz oyun silah ve ekipman anlamında da yüzünüzü kara çıkarmayacak. The Ascent yüzde yetmişlik bir indirimle elli nokta yetmiş T L. Phobia, görsel tarzı ya da oynanış elementleri olsun, özellikle Resident Evil yedi ve Village seven arkadaşların hoşuna gidebilecek bir aksiyon gerilim oyunu. Bir gazeteci olan ana karakterimiz Lopez, arkadaşı Stefan'dan gelen bir ipucunu takip ederek Santa Catalina'ya Set Tifne Otel'e gider ve sonrasında gizem, gerilim ve aksiyon dolu bir macera başlar. Phobia Set Tifne Hotel yüzde ellilik bir indirimle yirmi beş T L. Bir gizem ve gerilim oyunu olan Suffer the Night oyununda şiddetli bir fırtına sırasında tenha bir kulübede tek başına kalan Stacy Linden olarak oynuyor, korkuyla yüzleşip önümüze çıkan bulmacaları çözüyor ve de tehditler karşısında hayatta kalma mücadelesi veriyoruz. Suffer the Night yüzde yirmi beşlik bir indirimle elli iki nokta elli T L. Sentimental K zam yemeden önce indirim videolarımda zaman zaman yer verdiğim grafik ya da oynanış kısımları olsun gerçekten üst düzey bir aksiyon roguelike oyunu. Tabi zam yedikten sonra şu an indirimde bile olsa fiyatı biraz pahalı. yüzde yetmiş beşlik bir indirimle yüz yetmiş beş nokta yirmi T L. Her ne kadar çok iyi bir oyun olsa da bu fiyata mutlaka alın gibisinden kesin bir şey de maalesef diyemem. Macera platform türünde bir PlayStation klasiği olan Spyro serisinin ilk üç oyununu grafik ve oynanış olarak elden geçirilmiş haliyle tekrar oynamak, özellikle doksanlı yılların sonunda orijinal oyunları oynamış olanlar için büyük bir nostaljik deneyim vaat ediyor. Tabi o günleri görmemiş genç arkadaşlar için de bu triloji seriye başlamak için büyük bir fırsat. Spyro Reignited Trilogy yüzde yetmiş beşlik indirimle kırk bir T L. Warhammer kırk K evreninde geçen Shootas Blood and Thief aslında hikaye olarak bize pek de bir şey sunmuyor. İster tek başınıza isterseniz arkadaşlarınızla beraber, örnek vermek gerekirse Metal Slug oyunlarında olduğu gibi ilerleyerek düşmanları ve bölümün sonunda da boss'u kesip yeni bölüme geçtiğiniz keyifli bir side scroller aksiyon oyunu. Shootas Blood and Thief yüzde otuzluk indirimle yüz dört nokta otuz T L. Warhammer kırk K evreninde geçen bir F P S shooter oyunu olan Space Hulk Deathwing'de Deathwing şirketinin bir parçası olan Dark Angels'ın seçkin bir savaşçısını kontrol ediyoruz. Ekibimizle beraber istila edilmiş devasa bir Space Hulk'ı temizlemekle görevliyiz. Sahipsiz geminin derinliklerine indikçe beklenmedik sürprizlerle karşılaştığımız oyunda yoğun çatışmalara giriyor ve korkunç uzaylı düşmanlarla yüzleşmek zorunda kalıyoruz. Space Hulk Deathwing yüzde seksenlik bir indirimle yirmi sekiz T L. Evet arkadaşlar, bir indirim videosunun daha sonuna geldik. Umarım gösterdiğim oyunlar ilginizi çekmiştir. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Açıklama kısmına Discord kanalımın linkini de bırakıyorum. Oraya da gelirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.